Sen yavrum, kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
İyi çalışmalar yavrum. Teşekkür ediyorum. Hemen oturuyorum. Hemen mevzuya giriyorum müsaade edersen.
Buyurun.
Şimdi Eral'cığım benim yurt dışına kaçma, e, yurt dışına gitmem lazım. Fakat bunu gitmem için ne yapmam lazım?
Anladım. Gideceğiniz şehir neresi? Ona göre uçak biletlerine bakalım önce.
Vallahi uçakla olmayacak yalnız, onu ifade etmek istiyorum. Ee, mesela şöyle bir durum olabilir. Böyle turlarda falan görüyorum yani. Hatta sizin de var yani. Gemiyle böyle Yunan adaları falan filan diye geziyorlar yani. Öyle bir şey olabilir.
Tamam, hemen gemi turlarına bakalım o zaman.
Çok güzel olur. Yavrum bir ricam olacak. Şimdi gemi turlarına çıktığımız zaman böyle yanında pasaport falan gerekiyor mu?
E tabii yurt dışına çıkış yapıyorsunuz sonuçta.
Yapma ya. Yani ne bileyim yani sizin böyle ilanlarınızda vizesiz Yunan adaları turları falan filan diyor yani. Vizesiz olduğuna göre pasaporta ne gerek var?
Bilemiyorum.
Bilemiyorsunuz. İlla pasaport şart yani diyorsunuz.
Maalesef.
Yapma ya. Ya şimdi ben evden kaçarken yani evden çıkarken pasaportu yanımda almayı unutmuşum. Vallahi bravo. Vallahi bravo. Ne haber? <laughs> Siz hiç konuşmadığınız güzel bayan. Olsun olsun siz de seviyoruz. Personel sessiz de olmak zorunda. <laughs> Neyse kolay gelsin bakalım ben kaçıyorum araya.
Erman abi?
Yalnız ben Erman değilim yavrum.
Vay Erman abime bak sen ya.
Arkadaşım ben Erman değilim.
Abi neredesin sen ya? O gün polisler aldı götürdü seni. Hepimiz merak ettik vallahi.
Polisler mi? Ya sen <laughs> ne diyorsun? Ne polisi kardeşim ya?
Demek ki sonradan salmışlar seni. Telefon numaranı da değiştirmişsin. Aradık, güzel düğün işleri vardı, ulaşamadık sana.
Düğün işleri mi?
Abi vallahi seni Allah gönderdi. Bugün tam sana göre bir iş var. İşin yoksa gel gidelim. Hem elden güzel de para verecekler sana.
Nakit çalışıyorlar öyle mi? Çok güzelmiş ya. Benim de biraz nakite ihtiyacım var. Tabii bir düşünmekte fayda var. Ticaret yapıyoruz yani sonuçta. <laughs> Düğün. Şey, organization. Yavrum yeter ya, yeter. Bu nedir ya? Sabahtan beri pudra pudra pudra. Pandaya döndüm ya.
Erman abi, senin yeni saçlar süper olmuş ya.
Ne saçları yavrum? <laughs> Allah Allah.
Abi sen kafana saç falan mı ektirdin?
Ne alakası var bir tanem? Benim kendi öpöz saçlarım bunlar. Ayrıca abinin vücudunda bir tane hatta yüzünde botoks yoktur.
Maşallah abi. Ceketin de efsaneymiş yalnız. E senin ekstra kostüme ihtiyacın yok. E sen hazırsın abi sahneye çıkmaya.
Ne sahnesi yavrum? Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne yapacağız sahneye çıkıp konuşma mı yapacağız? Şiir mi okuyacağız? Anlamadım yani. Sabahtan beri bir tutturmuşsun sahne sahne sahne.
Çok komiksin abi ya.
Yavrum biz nereye geldik ya? Niye bu insanlar beni durup dururken alkışlıyor?
E çünkü abi sen sahnelerin efsane ismi Piyanist Şentör Haktan'sın abi.
Aktan mı?
Ama artık postacılıktan kovulduğuna göre sahnede kendi ismini kullansan iyi olur. Hadi çık abi programına.
Arkadaşım nereye çıksan deli taklidi mi yapıyorsun, bozuk süt mü içiyorsun ya? Ya ben buraya pasta dağıtmaya, limonata dağıtmaya geldim zannediyorum ya. Ben ne anlayayım şarkıcılıktan?
Hayırlı programlar abi.
Ayrı programlar mı? Adam gidiyor ya. <laughs> Arkadaş bu amcaoğlu ne acayip bir adammış ya. Ulan postaneci misin, halk otobüs şoförü müsün, sanatçı mısın, çıkıp düğünlerde şarkı mı söylüyorsun? Ne değişik bir adammışsın ya. E, mecburen biz de kimliğimizin açığa çıkmaması için katlanacağız bazı şeylere. Allah'tan üniversite yıllarında bağlama ve org çalmışlığım var. Bir iki parça katlanacağız. Başka bir şey yok. Yani bakıyorum ama hiç enerjim yok. Bak bu daha enerjik, daha enerjik. Aleti bilsem çözebileceğim de çok oldu, uzun zaman oldu, çalamadım. Tembel. Sevgili misafir, sevgili misafirler, oğlum eko ver biraz, eko, eko, eko. Alt ses çok güzel yavrum, sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Sevgili misafirler, hepiniz bu müstesna geceye hoş geldiniz. Bendeniz Erman Kuzu. Şimdi sizlere ilk parçamı takdim etmek istiyorum. Güvercin uçuverdi diyoruz. Hep beraber elleri görün, hep beraber. Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi, aman aman. El oğlu değil mi, aman aman, bırakıp da kaçıverdi. O benim acı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bana acı yarim. Düğün salonu personeli baksın, şuraya bir tane havalandırma koyun. Neden bu altın değil kardeşim? Pırlantalı olması lazım mikrofonun. Ben çıkıyorum sahneye ya. Durmayın, durmayın. Elleri göreyim, elleri göreyim. Oyuna kimse katılmıyor, oyuna kimse katılmıyor. Hep beraber kalkın.
Alkışlayan elleriniz dert görmesin, alkışlayan elleriniz dert görmesin. Terimiz soğumadan durmak yok diyoruz. Düğün performansını göremiyorum, hala oturanlar var. Bağa girdim, bağ bulanık diyoruz. Bağ girdim, bağ bulamış, bağ bülbül dadanmış. On beş yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. On beş yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. Çıktım Şarköy'ün yoluna, sıra sıra zeytinler. On beş yaşında da Nazife de hanıma yazık ettiler. On beş yaşında da Nazife de hanıma yazık ettiler. Remix'e bağlanıyorum. Hep beraber. Ulan Erman dört ayak üstüne düşmüşsün ha. Lan bu kadar eğlenceli bir meslek görmedim ben be. Vallahi ya kaç tane düğünüm oldu hiçbir tanesini oynayamadım ben. Hadi bana bak.
Çok mutluyum ya. <laughs> Kim gönderdi bu çelengi?
Düğün sahibi süpermarketçiymiş abi. Onun bir eşi dostu bırakmıştır herhalde.
Yapma ya. Evet.
Eymen Bey iyi akşamlar. Organize şubeden İrfan ben.
Evet.
Az önce bizim merkeze bir istihbarat ulaştı.
Evet.
Size rakip market zincirlerin sahipleri aralarında para toplayıp ortaklaşa tetikçiye girmişler.
Allah'ım!